Amerika'da hükümetin kapanmasının ikinci gününde federal işlerde kesinti planlarına ilişkin endişeler piyasalar üzerinde baskı oluştursa da teknoloji hisselerindeki yukarı yönlü ivme galip geldi. OpenAI'ın şirket değerlemesini 500 milyar dolara çıkaran hisse satışı, yapay zeka sektörüne yönelik iyimserliği artırarak özellikle teknoloji endekslerini yeni rekor seviyelere taşıdı. Hükümetin kapanması nedeniyle haftalık işsizlik başvuruları verisinin ertelenmesi ve cuma günü açıklanması beklenen tarım dışı istihdam verisinin de gecikme olasılığı, Fed'in faiz indirimlerine ilişkin belirsizlikleri artırdı. Amerikan endeksleri günü karışık bir seyirle tamamladı. Nasdaq, yapay zeka iyimserliğiyle %0.39 artış göstererek 22.844.05 puandan kapanırken, S&P 500 %0.06'lık sınırlı bir artışla 6.715.35 seviyesine ulaştı. S&P 500 endeksinde sanayi ve bilişim teknolojileri en iyi performansı sergilerken, enerji ve iletişim en zayıf performansı gösterdi. Dow Jones %0.17 artışla 46.519.72 puandan kapandı. Philadelphia Yarı İletken Endeksinin %1.9 oranında değer kazanması, teknoloji sektöründeki güçlü duruşu teyit etti. Avrupa borsalarına karışık bir seyir hakimdi. DAX endeksi %1.28 artışla 24.422.56, CAC 40 %1.13 artışla 8.056.63 puana yükseldi. Buna karşın FTSE 100 %0.2 düşüşle 9.427.73, İBEX %0.27 değer kaybıyla 15.496.20 puandan kapandı. Gelecek dönemde Amerika'da hükümetin kapanma sürecinin uzaması halinde Ekim ortasında açıklanacak enflasyon verilerinin de gecikme riski bulunuyor. Bu durum, Fed'in ay sonundaki toplantısında faiz kararı almasını zorlaştırabilir. 4 günlük düşüş serisinin ardından dolar endeksi günü %0.19 artışla 97.565 seviyesinden kapattı. Dolardaki bu güçlenme diğer majör para birimleri üzerinde baskı yarattı ve euro-dolar paritesi %0.15 düşüşle 1.1767 seviyesine geriledi. Veri akışının zayıf olduğu günde tahvil piyasalarında karışık bir seyir izlendi. Amerikan 10 yıllık hazine tahvil getirisi düşüşünü sürdürürken kısa vadeli tahvil getirilerinde hafif bir yükseliş gözlendi. 2 yıllıklar 0.51 baz puan artışla %3.54'e, 5 yıllıklar 0.17 baz puan artışla %3.67'ye yükselirken, 10 yıllık getirisi 1.16 baz puan düşüşle %4.09'a, 30 yıllıklarsa 1.56 baz puan artışla %4.69 seviyesine geriledi. Avrupa devlet tahvillerinde ise yön ayrışması dikkat çekti. Almanya gerilerken İngiltere 10 yıllık tahvil getirisi yükseldi. Sınırlı bir artışın kaydedildiği Türkiye 5 yıllık CDS primi ise 0.37 baz puanlık artışla 256.52 seviyesine yükseldi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.